Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle My RESTAURANT TYCOON 2 oynuyoruz. Eyüp'ün dansı tabii ki de meşhur. <laughs>
<laughs>
Evet. Hadi.
Kaan da ters takla atıyor. Ben de bunu yapıyorum.
Veriyorum.
Her neyse, evet.
Eyüp bak
Amacımız Türkiye'nin en meşhur restoranını yapacağız.
Restoranını yapmak. Tabii ki de başka dişler de seçebiliyoruz. Başka şeyler de seçebiliyoruz bu arada. Başka meyve, birden fazla dünya yemeği seçebiliyoruz bu arada.
Evet. Ama biz Türkiye'yi seçtik ve Türkiye'nin en meşhur restoranını yapacağız.
Gelin benim restoranıma aynı. Kebap seçtim ben de. Normalde
Neredesiniz? Geliyorum.
Evet, bizim müşteriler gelmiş zaten. Hemen oturtturalım.
Bekle, geliyorum.
Lan. Heh, tamam.
Yemek sipariş ediyorum.
Lan Eyüp sen kendi yerine gitsene. Lan siz niye buradasınız?
Cevap sipariş al. Yap. Kendim yapabiliyor muyum?
Biz yapamıyoruz ki oğlum.
Yapma yolu vardı. Bir arkadaşım ona yardım edebiliyordu restoranda. Dedi ya, nasıl yapacağını unuttum.
Oğlum siz niye benim restorandasınız?
Hayır, kebabımı bekliyorum.
Yardım etmek için.
Yardım etmek bir şekilde hatırlamıyorum ben nasıl yardım edebilirim.
Aynen aga ya. Ben de görmüştüm.
Kebapları çalmayın ha.
Yetki ver lan, yetki ver.
Bir 4 kişilik masa yapsana.
Oğlum bekle bir ya.
Yetki ver Efe. Efe yetki ver Efe.
Ne yetkisi? Lan yetki yok oyunda.
Efe. Ben yemeği yaptım.
Biliyorum. Lan ben kendi yerime gidiyorum.
Herkese kebap istiyor.
O benim siparişim.
Aa senin mi lan bu? Al şunu. Veremiyorum. Ha, al şunu.
Heh, sağ ol. Tamam. 6 dolar verdim orada.
Ben pişiremiyorum. Pişirilmiyor. Nasıl pişireceğim?
Kebabımı yedim.
Oo 12 dolar aldım. Nasıl pişireceğim lan ben?
Bir de tarif bakalım.
Oğlum pişirme, şurada pişirme tuşu olması lazımdı. Şu an kayboldu.
Merhaba abim. Bak burada şefime yemek öğretiyorum.
Arkadaşlar- Eyüp yardım lazım.
Ya 100 dolarlık. Nasıl yardım edeceğimizi unuttum ben.
<laughs> Ya oğlum ondan değil, pişirme tuşu çıkmıyor.
Ben de.
He.
O benim siparişimdi ama.
Aa, ben not etmemişim o yüzden doğru. Benim beyinsizliğim.
NPC.
O ikisi de güzelmiş ama. O paralar. Benim gibi böyle çok kişilik masa yapın.
Bunu ben yiyeceğim bunu ya.
Yapacağız.
Benim yerime gidip sipariş edebilirsiniz. Ben bir tuvalete gidip geleceğim.
Abi ya garson he. Garson lazım. Bana para verin.
Vermeyecekler.
Verecekler.
Vermeyecekler.
Verecekler.
Vermeyecekler.
Verdiler. Oo.
Evet, kaç paramız var? 392.
Ya geçmedi.
Oğlum herkes de kebap istiyor ha. Bak şu kebabın güzelliğine bak.
Ay, oğlum ben de başka bir kebap turu daha istiyorlar.
<laughs> Şu kebabın güzelliğine bak ama ya. Uy, canım çekti.
Çıkın falan diyorlar kanka bunlar.
Harbi lan.
Aha garson aldım.
Evet. Turkish lamba kebabı. Su ve tavuk kebabı. Ben bunu seçeceğim. Baklava. Tabii ki de baklava. Lamba kebabı. Aa, Filistin bayrağı var lan burada. Her neyse devam edelim.
Oo şefimiz çok hızlı.
Ben de alacağım bir tane. Bir tane aldım ben de.
Bir videodasın biliyorsun değil mi?
Ne?
Videodasın.
Evet biliyorum.
En iyi restoran benim ulan.
Tam bir yere git. Şöyle
Efe şunu biliyor musun? Hani bir tane TikTok YouTube'da var. Şey, en iyi dükkan <laughs> pardon şey değil.
Geldim.
Şükürler olsun geldi çocuk ya.
Cimbom ezik dediler. Efe Cimbom ezik dediler. Onu biliyor musun? <laughs>
<laughs>
Bana Cimbom ezik dediler ya. Şey Beşiktaş en iyisi dediler diyor. <laughs> Biliyorsun değil mi onu?
Lan ne bileyim.
Neyse Fenerbahçe.
Suyumu açsam Efe çocuk Efe
Efe bir şey diyeceğim. Videoda
Evet. Baklavamızı yaptık.
Eyüp bir şey diyeceğim. Eyüp.
Şöyle verelim baklavayı.
Eyüp, su mu açayım? Kuzu kebap mı açayım? Yoksa çocuk menüsü mü açayım? Tavuk kebap.
Bence yeni şeyler aç ya. İstediğini aç. Burada bana sorma.
Tavuk kebap.
Bir tane daha alamam.
Efe.
Oldu.
Efe sen tavuk kebap yapıyor musun?
Oğlum ben baklava yapıyorum. Ha bir tane de baklava istiyorlar. Tamam. Siz paranızı verin. 17.
En iyisi sende kanka.
Ben de siparişimi alayım.
Baklava.
Var.
Yani. Baklava diyorsun.
Oğlum. Oğlum güneş çok kötü vuruyor lan buraya.
He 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 he. Bana mis gibi vuruyor. Ye ye ye.
Baklavamızı alalım. Beyefendimize verelim.
Oğlum.
Siz de şuraya geçin. O da bu yumurta ne lan? Yemek yumurtası.
Helal la. Lan benim evim mi varmış?
Yok.
Sokakta yaşıyorum sanıyorum lan ben.
Ha, kebap. İkisi de kebap istedi. Hemen yapalım. Oha.
Bir şey oğlum.
Ha, lamba kebabı istemiş.
Efe sen çalışan almadın mı?
Aldım. Ama hiçbir işe yaramıyor.
Şef mi aldın?
Lokum kim istedi? Al lokum.
Ha ona şey yapacaksın. Ona şefçiliği öğreteceksin.
Al yapayım ben de.
Tamam öğretiyorum işte. 2 saattir bana bak.
Efe.
Yani hayır kanka bir seviye olana kadar hiçbir işe yaramaz o.
Ben bir seviye oldu işte.
Tamam şimdi işe yarayacak o. Bir seviye olunca işe yarıyor. Yemek yanıyor, yemek yanıyor, yemek yanıyor, yemek yanıyor, yemek yanıyor, yemek yanıyor.
Oo Eyüp Efendimize ne yapalım?
Oo.
Dayı
Ay, tavuk kebap var.
dayı.
<laughs> Lan bu ne?
Dayıyalım.
Ver lan dondurmayı ben yiyeceğim.
Menüde tavuk kebap var.
Dayı. Çıkabilirsin.
Canım oğlum eşya nereden alacağız biz?
Ne bileyim. Kebap yap bakalım. Lamba kebabı. Değil mi? Bakayım. Bilmiyorum.
Yapıyor yapıyor.
Ya oğlum ne yemeği yanıyor?
Hadi yap kardeşim. Heh evet.
Tabii. Bunu bu arada
Oğlum bütün herkes çocuk.
başka şeyler de var normalde. Ben Yedi başkan zamanında başladım pardon.
Oğlum çocuk benim çok mu oldu bana?
Zamanında.
Şimdi eşya nereden alıyor?
Ne bileyim oğlum. Items'lerden galiba. Store'dan yok sanki.
Efe masa kursana daha iyi. Hem daha fazla müşteri gelir hem de daha fazla para.
Gibi tuvalet.
Ha, masa nereye koyacağım?
Gibi tuvalet.
Sanki yer var.
Gibi tuvalet.
Şimdi bak bunu çekiçle
Ha varmış lan.
Gibi tuvalet.
var ya.
Ah, masa almaya param yok.
Şuraya bir tane koy.
Artık ver, bana ver.
Başka ne istiyor?
Ben oturayım. Benden bir
Bir tane baklava.
Bana masa ver.
Şef baklava istiyor. Baklava yap. Neyse ben yapayım. Ben daha hızlı yapıyorum. Neyse boşver.
Ne yapayım?
Oğlum bu kapı açılıp kapanıyor ama içinden geçebiliyoruz.
Hop hop yaparım sana bak.
Nasıl oluyor?
Bilmem.
Ne bileyim.
Geçin. Oğlum bir tane masa aldım, sandalye almaya param yetmiyor.
Yoksul muyuz oğlum biz?
<laughs> Vermeyeceğim lan sana.
Ha. Efe bir şey diyeceğim.
Atılmıyor mu bu?
Bana böyle.
Hayır vermeyeceğim. <laughs> Tamam hadi al.
Oğlum bir tane sandalye 30 TL mi olur?
Tamam.
Nasıl alıyoruz ki?
Yok sanki 1 lira.
Çok pahalı.
Tabii ki de pahalı olacak çünkü bizden 16 dolar ödüyorlar.
Aa. Ne yapacağız? Kitchen. Kitchen yapmayalım.
Menü, restorana geleyim.
Table'mış.
Bir tane araç servisi, yemek kamyonu alacağım ben.
Lan.
Al çocuğum.
Ha. Tamam.
Oğlum tavuk kebap herkes.
Yemek kamyonu alıyorum ben.
İyi ki tavuk kebap almışım ama keşke su alsaydım.
Aa ben arabanın.
Şimdi
Efe yanına geleceğim.
gelme. Başımın belası.
Başımın belası mı?
Şu gibi de tuvalet. Şu gibi de tuvalet.
Ben tuvaletten sokayım artık, yeter, şunu söyleme.
<laughs> O anda şey.
Sandalye alalım.
Birini şu
Sandalye.
Araba kadar
tuvalet bindi. Alo abim.
Lan.
Yemek yiyeceksen ye, dükkanın önünü boşalt.
Evet.
İyi.
Park edilemez, park edilemez yazıyor burada kocaman.
Lan şunu sel. Sel yap bunu.
Park yasaktır diyor.
Kardeşim. Hatta ben şöyle bir şey yapacağım.
Aha bir tane daha sandalyem var.
Neyse.
Efe!
Ne?
Bir kapı restorana bir çıksana. Restoran düşürüyor.
Abi. <laughs>
Gibi de tuvalet.
Tamam. Bunları yaptık.
Araba takas biraz geldi. Karşı bir tane daha geliyor.
Şunları yapalım.
Gibi de tuvalet.
Şöyle cam kenarına güzel bir şekilde yerleştirelim bunları.
Gibi de tuvalet. Anani baba ni baba baba gadi baba baba boy boy.
Evet. Şimdi daha fazla müşteri alabiliriz.
Oynatalım. Hadi bakalım. Hemen. Hemen kızartalım.
Baba.
Bekliyorum.
Hadi şef. Ben de yapacağım ben.
Şeften daha hızlıyım.
Tamam.
Benim param.
Ne istiyorsun?
He.
Aha su. Su. Direkt su içeceğim. Su istiyorum.
Neyse videoyu burada bitirelim.
Artık buzdolabı.
Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.